Zeytinburnu Belediye Meclis Başkanlığı'na. Bozkurt Mensucat'ın yeri taşkın ve ağaçlandırma yeriydi. Kiptaş'ın marifetiyle yeşil olan, yeşil alan olan yeri imara açtı. Zeytinburnu Belediyesi de buna yardımcı oldu. Hem Y D H'yı hem Koç'u zengin ettik. Kazanç sağladık. Y D H'nın şu anda yaptığı yerde daha önceki projede tek bir rezidans binası vardı ve otuz üç otuz beş katlı yüksek bir binaydı. on altı dokuz gazetelere çıktıktan sonra Zeytinburnu on altı dokuzda meşrulaştıktan sonra bu tür izinlere onay verdiği için kesinti yapıldı. Bu kesinti yapılıp tek olan rezidans ikiye bölündü. Bu da daha önce bir cami yeri ayrılmıştı ve şu anda kanımızca bu ikinci rezidans yapılan blok cami yerine yapıldı. Bununla ilgili şöyle bir soru önergesi hazırladık. Kiptaş'la Zeytinburnu'ndaki yaptığı projelerde zaten cami yeri ayırmaktansa lüks konut yeri ayırmayı daha tercih ediyor. Camiyi unuttuk diyor. Daha sonra Sultan Murat Camii örneğinde olduğu gibi başka yerdeki vatandaşların yerlerini kamulaştırıp cami yeri diye ayrılıyor. Bizim korkumuz da şu anda Y D H'nın yaptığı yerin yakınında bir boş yer olarak Hasan Doğan tesisleri var. Yarın bir beş sene sonra, üç sene sonra da Hasan Doğan tesisleri cami yeri diye Y D H'nın yaptığı projeye dahil edecekler mi acaba? Soru bir. Halkın baskısından korktuğunuz için rezidanstan kısıtma yaparak cami için ayrılan iki bloğa izin verdiniz mi? Bu proje yapılırken en başından cami yeri ayrılmış mıydı? Ayrıldıysa nereye? Bunun bildirilmesini. Aldığımız duyumlara göre Y D H için cami yerinden vazgeçip bloğa izin verilmiştir. Bununla ilgili yazılı önergemin cevaplandırılmasını istiyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
İlk önce sizden belediye kanunu okumanızı ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunda yirmi altıncı maddede meclis üyesinin önerge verme özgürlüğü olduğunu ve bunu kısıtlayamayacağınızı öğrenmenizi talep ediyorum.
Ben öyle bir şey söylemedim zaten.
Bununla ilgili, bununla ilgili bilgilendirme yapmanıza gerek olmadığını düşünüyorum.
Siz,
Herkes bu bilgiye sahipse gereğinin yapılması için meclis.
ben meclis üyeleri önerge veremez demedim zaten Özgür Bey. Bahsettiğiniz yasayı da hukukçu kimliğim sebebiyle gayet güzel e, inceledim.
Biz burada, biz burada Zeytinburnu'nun sorunlarını tartışmak için geliyoruz.
Ben siyasi
Sadece spor kulüplerine verilen yardım için meclisi toplamanıza gerek yok.
meclis üyemiz Özgür Bey'in e, önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul eden meclis üyeleri, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkaca yazı ya da sözlü önerge yoksa gündeme geçiyorum.
Gündem dışı söz almak istiyorum.
Buyurun Özgür Bey.
Sayın ve Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız. Zeytinburnu iyi yönetilmiyor. Bakınız, Astay diye bir grubun inşa ettiği on altı dokuz diye bir projesinde devlet kurumlarının her aşamasında onayı ve imzasıyla bu proje yapıldı. Ama ne yazıktır ki bugünkü Cumhurbaşkanımız, o dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan yoldan geçerken binayı görüyor ve çok yüksek olmuş, ciğerim yanıyor, tıraşlayın diyorum, tıraşlamadığı için küstüm diyor. Devlette kural ve kaidelerin bilindiği halde nasıl işlediğini, A K P'nin devlet işlerini nasıl yönettiği gözler önüne sergileniyor bu projenin yapımı inşaatıyla. Zeytinburnu Belediyesi ve İ B B bu proje üstünde bu tür ucube olacağını görememiş midir ki müdahale etmemiştir?
Başkanım, bir söz almak istiyorum.
Bu konu başlı başına A K P'nin imar konusunda sınıfta kaldığının en bariz örneğidir. Bugünkü yöneticilerin imzasıyla yapılan bu binanın tıraşlanacak katlarının bedelini Zeytinburnu'nda doğmamış çocuklarımız ödeyecektir. Bu tıraşlanacak katlar Zeytinburnu Belediyesi'nin iki yıllık bütçesinden fazladır. Belediye kasasından ödeneceği için hiç sıkıntı yok tabii. İmzayı atan arkadaşlar bugün kimi görevde, kimi değil. Kimi imzayı attığı için bugün görevde değil. Ama kendi ceplerinden bu para çıksaydı belki bu imzayı atarken itina edeceklerdi. Başka bir komedi izliyoruz. Tabii meclis olarak biz meclise geliyoruz ama meclisten bilgilendirmediğimiz için basından öğreniyoruz çoğu şeyi. Yıkım ihalesi yapılıyor ve bu yıkım ihalesi klasik belediyecilerin yıkmamak için yaptıkları belirli dolambaçlı yollardan gidilerek işte konsorsiyum olarak katılılamaz, şöyle yapılamaz, böyle yapılamaz deniyor. Başka biri dava açıyor ve dava iptal ediliyor. Gelip bize sorsaydınız Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak size bu konuda bu binanın nasıl tıraşlanacağı hakkında yardımcı olabilirdik. Biz bu işte tecrübeliyiz. İstanbul'a böyle bir bina yapıldı, Park Otel diye ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak o dönemki yönetim kararlı irade göstererek bu binayı yıktık. Aynı kararlı iradeyi Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de bekliyoruz. Değerli arkadaşlarımız, yanı başımızda Özak girişimin satın aldığı ağır bakım var. Askeri binaların kapıları, pencereleri söküldü. Bugün yarın oraya da yeni bir ucubeler yapılacak. Bununla ilgili dava açtık. Dava sonuçlanmadan tekrar o binalar yapılırsa ikinci on altı dokuz vakaları yaşanacak. Yine tıraşlanacak, yine belediye bütçesi yetmeyecek, yine sıkıntı, yine Zeytinburnu için kötü bir imaj. Et balığın yeri Türkiye Odalar Birliği borsası olarak satın alındı. Kim? S T K. Ama her nasıl oluyorsa bu S T K kar gütmek için yer satın alıyor. Devletin bir kurumu başka bir kurumunun yerini alıp ticarethane yapmaya çalışıyor. Parasını nasıl geçiniyor, topluyor bu S T K?
Bütçe bağışlarla veya aidatlarla. Ama insanların gözünü rant bürüdüğü için Zeytinburnu halkının kalbine bir hançer daha vurmak için oraya da ayrı bir rezidans yapmak için proje hazırlatıyorlar. Bu S T K ile belediyemiz, yerel belediye iktidarda, genel merkezi hükümet aynı parti. İsterlerse oraya park yapabilirlerdi. Zeytinburnu'nda doğmamış çocuklarımız o parklarda daha sağlıklı yaşayabilirlerdi. Nefes alabilirlerdi. Nefesimiz kesiliyor. Sümer Mahallesi'nin kalan kısmında, Marmaray'ın Sümer Mahallesi'nde kalan kısmında ne yazıktır ki eski, yani şu anki faşizan yönetimin eski Doğu Almanya, Batı Almanya örneğinde olduğu gibi zenginle fakir arasına duvar örer gibi Marmaray'ın yanında Zeytinburnu'da eski Bizans surlarını belirten yeni duvarlar yapılıyor. Arkadaşlar, merkezi hükümet sizde. Marmaray'ı yaparken projeyi görebilirdiniz. Bu projeyi değiştirebilirdiniz. Değiştirmek isteseydiniz. Ya projeyi göstermediler size ya sizi muhatap kabul etmiyorlar arkadaşlar. Herhangi bir yol tadilat, yeni bir yol çalışması yapmadan, herhangi bir yol yapmadan bir stratejik planımızı okuyoruz. Bakıyoruz hiçbir okul yok, hiçbir yatırım yok. Zeytinburnu'ndaki beş senelik planlara bakıyoruz, hiçbir yatırım yok. Ama buraya yüzde otuz beş, yüzde kırklara varan imar artışı getirecek teklifler veriyorsunuz. Ve sizinle birlikte sizin bir üst kurumunuz olan AK Parti'nin Büyükşehir Grubu bunu onaylıyor. Buraya gelecek nüfus yoğunluğu şu anda Zeytinburnu'ndan yürüyerek gelmek bir yerden bir yere araçla gelmekten daha kolay. Belediye başkanımız her seçim dönemi vaatlerde bulunuyor. İşte şuranın üstünü yeşil yapacağım, şurayı park yapacağım, şurayı şunu yapacağım, burayı bunu yapacağım. Ama görüyoruz ki elinde hiçbir şey yok. TOKİ ve rant çevresi belediye başkanının elini kolunu bağlamış, sadece kağıt üzerinde imza atan bir kurum haline getirmiş belediyemizi. Askeri alan park yapılacaktı Zeytinburnu'na. Ama şu anda görüyoruz ki TOKİ oraya konut yapacak. Ve bu konutlarda zengin çocukları, zengin bebeleri o yeşil alanlarda oynayacak. Bizim beş telsizdeki vatandaşlarımız beş telsiz camiinde yola taşıyacak cenaze namazları kılacağız. Arkadaşlar, Zeytinburnu iyi yönetilmiyor. Saygılar sunuyorum.